Sadakatsiz on üçüncü son bölüm ekrana geldi, sevilen dizisi yine nefesleri kesti. Ali hakkında ortaya çıkan gerçek izleyiciyi şaşkınlığa uğratırken Volkan'ın Asya'ya söyledikleri ise şok etkisi yarattı. Sadakatsiz on dördüncü bölüm fragmanı beklenirken son bölümde sorgulanıyor. İşte, Sadakatsiz on üçüncü bölüm özeti. Ekranlarında yayınlandığı günden beri ilgi toplayan ve sosyal medyada gündem olan Sadakatsiz'in on üç Ocak Çarşamba akşamı ekranlara gelen son bölümünde Ali'nin hırsızlık yapmaya başlaması ve ortadan kaybolması merak uyandırdı. Asya'yla baş başa akşam yemeğine çıkan Turgay'ın şakayla karışık Asya'ya evlilik teklifi etmesi ise son bölüme damga vurdu. Heyecanlı anların ardından kaçıranlar. Sadakatsiz on üçüncü bölümün tamamı yayınlandı. Volkan'ın telefonunda Asya'nın fotoğraflarını yakalayan Derin'in yeni bir oyuna başlayarak kontrolü elinde tutmaya çalıştığı Sadakatsiz son bölümde Volkan'ın Asya'nın evine giderek kapıda gözyaşları içinde ağlaması şaşırtan anlara neden oldu. Diğer yandan Mert'in kendisini aldattığını öğrenen Bahar'ın telefonuna gelen fotoğraflar çarpıcı gelişmelerden oldu. Yeni bölüm fragmanı ise henüz yayınlanmadı.
Asya, Turgay ile baş başa yemeğe gider ve orada Volkan ve Derin ile karşılaşır.
Bu durum Volkan için üstesinden gelemeyeceği kadar ağırdır. Diğer yandan Ali'nin arkadaşlarının eşyalarını alması ve bunun ortaya çıkma ihtimali onu çıkmaza sokar. Volkan ise Asya'nın yanında başka bir adamı görmeye daha fazla dayanamayarak kapısına gider. Selçuk, Volkan ve Ali ile eski günlerini özleyen Asya'nın kafası karışıyor. Ali'nin sürekli sorun yaşamasının sebebi, arada kalmış olması ve ilgi beklemesi olduğunu söyleyen Turgay, Asya'ya Volkan'la bir araya gelmeleri gerektiğini söylüyor. Eski günlerdeki gibi bir süre Ali ile ilgilenmelerini tavsiye ediyor. Bu sözler üzerine düşünmeye başlayan